Bu odadan çıkarken utanıp sıkıldığım günler olmuştu. Cansu istemeden bana iyilik etti aslında. Yakalanma stresinden kurtuldum. Oteldeki küçük fısıltıları, meraklı bakışları fark ediyorum. Ama aslında buradakiler de bizim ilişkimize alışmaya başladı. <laughs> Ne komik değil mi? Sanki sonsuza kadar burada kalacakmışız gibi konuşuyorum.
Emlakçını aradın mı? Ev tutacağını söylemiştim.
Benden kurtulmaya mı çalışıyorsun Ünal Sarrafoğlu? Yoksa valizimi alıp evine gelirim diye mi korkuyorsun?
Hadi Sanem, evimden çok burada seninle vakit geçiriyorum. Bence bir an önce emlakçını ara.
Hayatımın bu döneminde yalnız yaşamaya niyetim yok.
Haklısın. Bence kızın da seni özlemiştir zaten.
Merhaba, e, Sanem İlhanlı hangi odada kalıyor?
İsim alabilir miyim?
Ha, tamam, gerek kalmadı. Nasılsın?
İyiyim. Bülent, Nevbahar Hanım'ın küçük oğlu. Zaten büyük oğlanı tanıyorsun.
Aha, evet. Hocanın kardeşi. Andırıyor zaten.
Abisinin on yıl önceki hali. Ee Bülent, ne işin var burada? Hils için saat biraz erken değil mi?
Yapma Sanem. Çocuğu restorana atmayacaksın değil mi? Restoran senin için biraz ağır kaçar genç. Sen en iyisi Hils'e gel.
Birisini görmeye gelmiştim. Gördüm ve gidiyorum. İyi günler.
Nevbahar Hanım ve oğulları. Bakıyorum etrafından hiç eksik olmuyorlar.
Nevbahar Hanım ve oğulları beni hiç ilgilendirmiyorlar.
Şu küçük toplantıyı halledip hemen geliyorum.
Bülent Bey burada bir oda falan tutmadı değil mi?
Hayır ama sizin için bir telefon numarası bıraktı. Bir saniye.
Küstah.
Pardon?
Yok bir şey, teşekkür ederim.
Efendim Sanem.
Nevbahar, Bülent az önce kaldığım otele geldi. Yani bundan ne kadar rahatsız olduğumu bilmeni istiyorum. Lütfen oğlunu uyar. Beni rahatsız etmesin. Akşam için programın var mı?
Aslında eve gidip dinlenmek istiyorum. Yarın yurt dışından misafirlerim gelecek de.
Aa, otelde mi kalacaklar?
Yok, başka bir otelde kalacaklar.
Niye? Bence onlara burada yer ayarlayalım.
Hils'e geleceklerini sanmıyorum. Dışarıda sadece bir öğle yemeği yiyeceğiz.
Ünal, e, hayatına girmemden rahatsız mısın?
Nasıl?
Yani artık burada kalıyorum. Seninle daha çok zaman geçiriyorum. E, bu sana farklı bir mesaj verdiğimi düşündürüyorsa çok üzülürüm.
Birbirimizle mesajlaşarak konuştuğumuzu hiç düşünmemiştim Sanem.
Peki. Ben ilişkimizden çok mutluyum. Hiçbir sıkıntım da yok. Ama açıkçası yani iki yetişkin ve özgür insan olarak <clears throat> beraberliğimizi bir adım yukarı taşımak isterdim.
Bak Sanem, ben ilişkilerimde hep açık bir adam oldum. Seninle çok güzel vakit geçiriyorum. Sen benim için sıradan bir kadın değilsin. Ama geldiğimiz noktadan da bir üst basamağı göremiyorum. Bu seninle ilgili değil, benimle ilgili. Yaşadıklarımız çok güzel. Ama daha fazlasına ihtiyacımız yok. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Dün Bülent hemen bana bir not bırakmıştı, bir telefon numarası. Alabilir miyim?
Bir saniye efendim.